Merhaba arkadaşlar. Bugün klarnete başlarken nasıl bir klarnet seçmeliyiz, hangi klarnette derslere başlamalıyız, biraz bundan bahsedeceğiz. Sol klarnette iyi bir sonuç elde edebilmemiz için, iyi bir ton elde edebilmemiz için en geçerli olan klarnet abanoz ağacından, işte kokobolo ağacından, şimşir ağacından yapılmış olan klarnetlerdir. Veyahut gül gibi ve türevleri. Ağaç olan enstrümanlar her zaman için bize iyi bir sonuç elde ettirir ve iyi bir ton elde etmiş oluruz. Fakat başlarken, klarnet çalmaya başlarken her bütçeye uygun klarnetler şu an piyasada mevcut. Tek dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi ise klarnetimizi alırken bir icracı tarafından denenerek alınmasıdır. Çünkü denenmeden alınmış olan enstrümanlarda entonasyon problemleri yaşanabiliyor ve bunlar daha sonradan düzeltilemeyen problemler olabiliyor. O yüzden klarnet alırken muhakkak bir kişi tarafından denenmesini öneriyorum. Eğer ki klarnet alacak olan kişinin bütçesi daha fazla ise tabii ki de piyasada geçerliliği olan marka modeller, yani abanoz ağacından, gül ağacından, kokobolo ağacından, şimşir ağacından yapılmış olan klarnetlerle klarnet çalmaya başlaması tabii ki artı bir durumdur. Değinmek istediğim ikinci bir nokta ise bakalit, ebonit olan klarnetlerin üzerinde gelen bek dediğimiz parçamız çok sağlıklı bir ton elde etmemize izin vermiyor. O yüzden bakalit ve ebonit bir klarnet çalıyor olsanız bile bekimizi değiştirmemiz gerekiyor.